Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber dur almadım ya ben bu silahı. Takım çarpışması oynayacağım. Yanımızda da Muhammed var arkadaşlar.
Bakın şimdi iyi izleyin beni.
Türk yok yine. Yine Türk yok ama ya. Neyse arkadaşlar yine çok güzel bir şey yapacağız.
Ya
Birinci olmaya çalışacağız. Bu adam deli.
adam gelsin.
Ben bir şey demiyorum ya bu adamlara.
Gelen var.
Ben bir şey demiyorum.
Tamam.
Sen iyi dedim ya.
Gel burada.
Ben mikrofonumu açmayı unuttum.
Ben burada çatışıyorum.
Sesim geliyor mu?
Heh, o alada. Bak yukarıda. Adam öldü. Uy, kafadan vurdun ha.
Oy.
Öldüm. Adam sana sıkıyor, adam sana sıkıyor. Onu öldürme. Adam sana sıkıyor. Bak o da.
Dur dur dur, şu adam sıkıntılı, çok sıkıntılı. Çok oo. Oo.
Bak sen Joker adamsın. Adam geliyor adam. Adamı öldür istersen şu adamı.
Dur. Kim geliyorsa onu öldüreyim.
Heh, sık sık canını azalt. Bizim adam öldürsün.
Dur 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 dur, yerimi belli etmeyeceğim.
Can doldu. Hiç canın yok.
Tamam, bizim adam da öldü.
Tek başınasın Joker.
Biraz önce adam gördüm.
Adam sana sıkıyor. Dedim ya.
Ya. Neyse ben bunların prolarını öldürdüm. Diğerleri lazım değil bize. Thompson aldım. <clears throat> Tamam, şimdi işlerini bitirme vakti. Hadi hadi. Gelin şimdi buraya. Ya şu bizim adamları döveceğim ya. İyi misin? Sen iyi misin? Neyse iyi değilsiniz siz. Bu ses ne ya?
Adamlar gel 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 gel. Misafirlerimiz var. Gelin şimdi bak başlıyorum bak.
Çay ısmarla, ben geliyorum.
Misafirler önemlidir.
Aynen.
Aa Joker geldi.
Ee,
Hoş geldin.
adam bir daha gelemez ya.
Bayıldım. Sakın dalma.
Ne yapmayayım?
Sakın dalma.
Kardeş, oy kardeşim diyecektim. Dur, dur kurtar beni çabuk, çabuk, çabuk.
Sen de gel gel.
Kurtar, kurtar.
Sen şu adamı öldürelim.
Ölmek istemiyorum ben.
Ölsün o.
Ölmek yasak.
Böyle bak.
Hadi çok iyi oynayın. Çok iyi oynayın. Dur.
Bizim adama kim sıktı? Kim sıktı bizim adama?
Ne bileyim kim sıktı.
Bence ben biliyorum kim sıktı.
Ne bak bizim bak silah sesi geliyor, adamların kendisi yok.
Şu bot sıktı diyecektim ama bot değilmiş.
Nasıl oluyor bu? Ha buradaymış.
Ben varım işte.
Ne yapıyorsun lan sen, niye bizim adamı öldürüyorsun?
Aynen.
<laughs>
Ne oluyor ya?
Nasıl şey diyor? Bakın böyle yap.
Adamlar bizi öldürecek ya. Ya dur ya. Bir bomba atın ya şuna.
Sıkmayın boşuna, sıkmayın.
Aynen, sıkmayın boşuna, sıkmayın.
Şimdi
Sıkmasanıza boşuna. Bu adam ayağa kalkabildi.
aa, ben niye oynamıyorum?
Ama oyundan çıkmış. Buna bilgisayar oyunu.
Bak ben biraz şey içeceğim, siz biraz savaşın. Ölünce de bana haber verirsiniz.
Tamam. iki kilometreden adamı öldürdüm.
Ölünce bana haber verirsiniz. Ben biraz çay içiyorum.
Dur. Bir tane çay bana da ısmarla.
Geliyorum geliyorum.
Ben geliyorum.
Canımı doldurun geliyorum ya. Yani iki dakika ben siz bir şey halledemezsiniz.
Ya Mehmet niye geldin ki? Ben zaten tüm adamları öldürmüşüm.
Anam hallettiler ha. Ne güzel çay içiyordum.
Bana ısmarladın mı?
Ben ne nasıl?
Hangi silah alayım ya?
Allah. Şu mantar.
Ben bence silah alayım. Kim bağırıyor?
Bu mantarı kim buraya yaptı?
Ben yapmadım.
Bu kaç tane mantar var? Dört. Ya sayana kadar ben yaşlanırım ya. Mantarlarını sayana kadar yaşlanırım abi.
Ben sayamadım.
O kadar mantar var ki.
Kim attı o mantarı?
Beyler, selamun aleyküm.
Kankalar. Uy ne ara bayılttım ben adamı.
Selamun aleyküm.
Ya dur ya, oyun mu kaldı ya?
Aleyküm selam.
Bunlar bot ya. Dur dur. Bu adam nasıl ayağa kalktı? Ee, yes.
Uy, kafadan attım.
Ben yaptım.
Bundan sonra A K benim favori silahım oldu.
P U B G'da A K'ye kelleş diyorlar.
Favori ne ya?
Saçma ama neyse.
Bak Joker.
Ya boşuna mantar atmayın ya.
Say.
Boşuna da sıkmayın. Ben boşuna sıkmıyorum. Şu adamı sıkıyorum.
Sıkmayın başına, sıkmayın.
Sıkmasanıza.
Birazdan o mermiler size lazım olacak ha. Şimdi biz o mermileri onların ağzına tıkayacağız. İzleyin beni.
Evet.
Ya sıkmadım ya. Ama bak siz kaşındınız ha.
Bu adamın mezarını kazmak lazım.
Sen nereye kalkıyorsun? Adamlar nerede?
Bombası adam varsa şu çatıya atsın.
Bayılan adamları öldürün.
Çatı, adam çatıda.
Uy.
Oh be.
Bak. Bu hızlı oldu.
Vallahi adamlar içimizden geçti ha.
Çok hızlı oldu. Çok hızlı oldu. Ama bak güzel öldürdün değil mi?
Oğlum adamların içinden geçtik olacaktı.
Şu adamı öldürelim. Muhammed, bu videoya kaç bekliyorsun? Like, like. Kaç like bekliyorsun? on üç like. on üç like. on üç like mi bekliyorsun? Tamam. on üç like atın ha. Bay bay.